Selam. Bugün ilk kez bir oyunumun kaydını alıyorum. Anlık gelen bir istek. Ee, oyunumuzun adı The Franz Kafka Videogame. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yorumları güzeldi. Aynı zamanda müziği efsane bence. Umarım siz de seversiniz ve umarım telifli değildir. Hemen açıyorum müziğini. Böyle çok hoş bir müziği var. Şuralara gelelim bakalım. Günler önce kasabaya bir yabancı geldi. Kasap dükkanının üzerindeki daireyi tuttu. Bu yabancının adı K. Kendisi fobi ve depresyonların tedavisi konusunda uzman bir psikoterapisttir. K arkasında bir tanesi Felis'i bırakmıştı. Kızın ailesi bu seçimini tasvip etmiyordu. Çünkü K yoksuldu ve doğru düzgün bir düğün bile vaat edemiyordu. Evet, ilk kısma giriyoruz. Bastım. Bohemia bin dokuz yüz yirmi dört. Evet, biz buyuz. <laughs> Franz Kafka'mız bu galiba. Kapı çaldı, açalım. Muazzam bir görsel, <laughs> muazzam bir geliş. Doktor, çok zor durumdayım. Çocukluğumdan beri kurtulamadığım kabuslarla uğraşıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Son çarem sensin. Merak etme, ben en ileri tedavi <laughs> tekniklerini kullanıyorum. Yani hipnozu, kabusların artık sana musallat olmayacak. Niyeyse seslendiresim geldi. Evet, hipnoz için saatimizi gösteriyoruz. Oyun müzikleri çok hoş bence ya. Aa, selam. Geldik. Hastaların zihinlerinin içindeki görüntüler tuhaf biçimlere dönüşebilir ama beni rahatsız edemezler pekala. Affedersiniz efendim, küçük tavşanımı gördünüz mü? Kaçıp bu felaket yere saklandı. Burada olmaktan çok korkuyorum. Çok demiyor ama. Ama annemle babamdan daha çok korkuyorum. Tavşanımı bulamazsam beni cezalandırırlar. Evet, ışığını kapatabiliyoruz. Bunu açabiliyorum. Ee, bize büyü yaptı. Pekala. <laughs> Oyun görselleri çok tatlı. Burada her tarafa tıklıyorum ve en sonunda tavşan görselini oluşturmaya çalıştığımı anlıyorum. Ve devam ediyorum. Şaka mı? Kızın tavşanını böyle bulduk. Pekala. Nesneleri yere get- yerine getirip ışıkları kapattım. Wow.
İşte bu. Sorunlarının kaynağı çocukluktaki travmatik deneyimlerin. Ama artık her şey yoluna girecek. Teşekkürler doktor. Ne kadar minnettar olduğumu sana anlatamam. Hoşça kal. Görüşürüz. Kendine çok iyi bakıyorsun. Aynı zamanda ilaçlarını almayı <laughs> unutma. O nasıl bir zihindi ya? Ha, minik bir köpke geldi. Bu da ne? Biz de şaşırdık. Bir kare kodumuz var galiba. Ha, bunu ne yapmamız isteniyor? Gördüğünüz gibi bu basit bir bulmacaydı. O yüzden burayı hızlıca geçtim. Ha, oldu. Pekala. Burası... Köpek biraz gergin mi? Bir davete benziyor. Emin değilim ama bu gizemli mektubun yazarıyla tanışmaya değeceğini düşünüyorum. Mektup, evet doğru. Her şeyi doğru anladıysam ki her şeyi doğru anladığımı düşünüyorum. Randevu bilgisi mektupta bulunuyordu. Tek yapmam gereken oraya varmak. Ha, zar atarak oynuyorum bir de. Dört. <laughs> Her şey harika. Burada yolumu at kapatıyor. Ben de nasıl geçeceğimi bulmaya çalışıyorum. Bir süre her tarafa tıklıyorum. Ve çözümü sonunda yanlışlıkla buluyorum. <laughs> Aa, brush. Ama... Aa. <laughs> Pekala, ben görmemiştim orada bir şey olduğunu. Beş. Bir tane daha atalım. Bir. Çok hızlı ilerliyoruz ha. Bizden hızlısı mezarda. Aa, pekala. İyi fikir. En iyisi yandaki kafelerden birine, birinde biraz dinlenmek. Birine girmek diyecek sandım. Wow. Bu kısımda uzun bir süre çözüm yolunu bulmaya çalışıyorum. Her tarafa tıklıyorum, her tarafa tıklıyorum. En sonunda çözümü buluyorum. Yine yanlışlıkla. Aa, tamam. Anlaşılan çok uzun zamandır kafede oturuyorum. Harekete geçme zamanı geldi. Az önceki seslendirmeyi de unuttum bu arada. Çok garipti çözüm yöntemi. Çok hızlı ilerliyoruz hala. Hı, işte. <laughs> Finally. E, hı. Teşekkürler, girdi sonunda.
Peki sırada ne var? Burada kimse yok. Anlaşılan yanılmışım. Yanılmadın, yanılmadın. Vardır bir şeyler. Ah, merhaba. İyi günler. Bu tuhaf davet için affınıza sığınıyorum ancak ben farklı bir hikayenin karakterime fazla dikkat çekmek istemiyorum. Pekala. Sizinle buluşmak istedim çünkü e, Castlock Corp'ta çalışmanız için davet edildiğinizi size bildirmem söylendi. Pekala. Amerika'da. <laughs> Bom. Bir saniye, neden bahsettiğinizi anlayamıyorum. Bunlar ne demek oluyor? Castlock'ı hayatımda ilk defa duyuyorum. Kurum mali zorluklarınız ve nişanlınızla durumunuzu biliyor. Castlock Corp tüm sorunlarınızı çözecek. Güzel reklam. Bu olanlar çok saçma. En iyisi döneyim. Hoşçakalın. Merak etmeyin. Sizin için her şeye karar verildi bile. Reddedemezsiniz. Aha, ne? Ah. <laughs> Pekala. Rüya mı görüyoruz? Umarım rüyadır. Oh. Buraya nasıl geldim? İçimde tuhaf bir his var. Sanki sanki hipnotize edildim. Ee, uyanabilmem için bilinçaltındaki sorunlarımı çözmem gerek. Pekala, öyle olsun. Askeriz. Hareket edemiyorum. Kolu çekmeye gidelim. Bu tuhaf mekanik silahın mermisi yok. Cephane bulmam gerek. Hmm. Hmm. Evet. Her şey harika. Bunu nereden bulabileceğimize dair herhangi bir ipucu. Burada uzun bir süre çözümü arıyorum. Hiçbir ipucu bulamayınca e, İngilizcesine bakıyorum. Orada I need ammo şeklinde yazıyor. Ammo'nun kelimeleri, harflerini işte üçgene benziyor A mesela. O şekilde yazmamız gerekiyormuş. Ama işte Türk oyuncular için bu bir tık zor. Yani ama ama şimdi bunu Türkçe oynayanlar için de bir, bu benim aklıma imkanı yok gelmezdi bu arada. Neyse. Ha. Pekala. Ben buraya bayağı uğraştım. Ve bu arada bence de çok absürt. Biletinizi görebilir miyim? Nasıl? Nasıl? Aa, ölmüşüm. Gö- görebilir misin biletimi bilmiyorum. Nasıl, neler oluyor, tuhaf bir rüya gördüm. Hipnotize edilmediğime eminim. Edildiğime eminim. Edilmediğime deseydi duramazdık. Bir saniye, trende miyim?
Evet efendim. Merhaba. Evet, burada arkada harfler. Ve hiç merak etmeyin. Gereksiz olaylarla sizi uğraştırmadan Amerika'ya varacağız. Siz hiçbir şeyi merak etmeyin. Pekala. <laughs> Neden bahsediyorsunuz? Ne Amerika'sı? Treni hemen durdurun, eve dönmek istiyorum. Bu mümkün değil efendim. Ekspres trenimiz durmadan yola devam ediyor. Fakat e, e, en azından mektup yazabilir miyim? Felis'e neler olduğunu anlatmalıyım. Mektup çoktan yazıldı efendim. Tek yapmanız gereken imzalamak. Arkadaki şeyleri görebilir miyim? Nasıl yapacağım? Burada yine uzun bir süre ağlayarak çözmeye çalışıyorum. Harflere bastığımda gördüğünüz gibi farklı farklı yerlere koyuyor. İşte uğraşıyorum uğraşıyorum. En sonunda çözüyorum. Şu anda oluyor. C, H, T, E, A. Muazzam. Muazzam. Başardım. Muhtemelen düşündüğüm kadar zor değil. Arkada yazıyordu ama ben... Neyse. Müzik çok güzel. Kane'in Felice mektubundan sonra sevgili Felice, şans eseri ve koşullar gereği bir maceraya atıldım. Hem absürt hem de gizemli bir macera. Anlaşılan bir süreliğine Amerika'ya gidiyorum. Tuhaf olduğunu biliyorum. Fakat birkaç gündür yoldayım ve bu belirsiz ve huzursuz edici yolculuğun mali sorunlarımla baş etmemde bir fırsat olabileceğine inanmaya başladım. Not: en azından bize ailenin gönlünden geçtiği gibi gösterişli bir düğün düzenleyebileceğim. Abi üzücü ya. Kavrayış. Hop, selam. <laughs> Tam olarak burada videonun bu partını bitiriyorum. Toplam üç part olarak yayınlayacağım. Bu videonun sonuna da e, fail'lerin olduğu bir kısım ekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer partı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Selam. Bugün sizlerle ilk kez oyun kaydı, bir oyun kaydını paylaşacağım. <laughs> Konuşamıyorsan açma kayıt mayıt. Selam. Bugün ilk kez oyun kaydı alacağım. Oyun oynarken benimle oynayabileceksiniz. <laughs> Nasıl bir fırsat ama değil mi? <laughs> Herkesin hayali. Ay, neyse.